Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Ori and the Will of the Wisps. Evet. Biliyorsunuz ilk oyun biz oyun severler tarafından takdir ve beğeni toplamıştı. Bakalım ikinci oyunda ilk oyunda olduğu kadar o yaratıcı dünyasını ve dram ağırlıklı atmosferini hissedebilecek miyiz? Oyun şu anda Steam üzerinde aktif hale gelmedi. Sağ olsunlar oyunun geliştiricileri bana kodunu göndermişti. Bugüne kısmet oldu oyunun videosunu çekmek. Hadi bakalım. Lafı fazla uzatmayayım. Bu harika maceranın şöyle bir ilk bakışını yapalım efendim. Yalnız ben oyunu şu anda 2K oynuyorum. Harika görünüyor. Çok güzel. O günü her zaman hatırlayacağız. Nibel'e yeni yaşam geldiğinde ona Ku adını verdik. Yalnız çok tatlı görünüyor. Çizimler, animasyonlar, karakter tasarımları harika olmuş. Bu arada oyunumuz bir yarı eksklusif oyunudur. Bilmeyenler için söyleyeyim, PlayStation'da yoktur oyun. Ve hiçbir zaman da gelmeyecektir.
Sanki bize bir sürpriz yapacaklarmış gibi geldi ama... Uçmayı öğrenecek herhalde. <laughs> Oyunlar sanat değildir diyenler buraya gelsin lütfen. Al bakalım ufaklık. Böcek yiyor. Tırtıl galiba. Salyangoz da olabilir. Evet, salyangoz. Gökyüzü ona seslendi. Gumo ve Naru da duydu. <clears throat> Burada biraz daha yetişkin hale gelmiş. Ancak hala uçamıyor. Acaba kanatlarında bir problem mi var? Sanki öyle görünüyor.
Cevap geçmişte yatıyordu. Annesinin son hediyesi. Kro'nun tüyü. Yeni bir yetenek elde ettin. Havadayken serbestçe süzülmek veya rüzgar akıntılarıyla sürüklenmek için Shift tuşuna bas. <laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi kanadında problem varmış. <laughs> Hadi bakalım biraz gezintiye çıkalım. Birlikte yeni kanatlar üzerinde gökyüzü ulaşılabilirdi.
Harika. O her zaman ulaşmak istediği, ancak ulaşamadığı yerlere doğru yolculuk yapmak onun için bu kadar eğlenceli işte. Tek kelimeyle harika. Fırtınayla ayrıldıktan sonra hikayemiz başladı. Evet, sanatsal bir girişin ardından oyunumuza başladık. Biraz gameplay bakalım. Ondan sonra sizi bu şiirsel oyunla baş başa bırakacağım efendim. Biliyorum çok hoşunuza gitti ve oynayacaksınız. Bu yüzden fazla uzatmamak gerek.
Can küresi. Bir can küresi buldum. Ori'nin canını yenilemek için bunlardan topla. Tamamdır. Küçük ruh ışığı kabı. Ruh ışığı, çeşitli eşyalar ve yükseltmeler için dost canlılarla takas edilebilir. Tamam. Eyvah! Platformlardan aşağı düşmek için aşağı tuşuna bas. Tamam. Burada bir şeyler yok galiba. Çizimler o kadar harika ki. İnsan dalıp gidiyor. Kilit taşı bulamadık. Eyvah. <laughs> Olacağı buydu zaten. Meşale ile aşağıda yanabilecek kütük gibi bir şeyler vardı. Onları bir deneyelim bakalım. Mesela burayı yakabilirmişiz gibime geliyor. Harika. Peki ya diğer taraf? Harika ya animasyonlar. Cidden süper olmuş. Bu nedir?
Evet.
Ayotangelo.
Sen nesin şimdi? Bir Moki olmadığın belli.
Turan.
Niven'dan bile değilsin. Değil mi? Yakın ve uzak birçok yere gittim ve senin türünü hiç görmedim. Suyun ötesinden falan mı geliyorsun?
Sam.
Sen her neysen ben Tok.
Ono Vira.
Bu taraflarda bir gezginim. Daha iyi taraflarda en azından.
Yotona nu.
Ben şahsen o fırtınadan saklanıyorum. Ama daha ileri gitmeyi düşünüyorsan doğudaki şu ruh kapısından geçmen gerekecek.
Jinshelo. Oh, ike.
Bunun gibi iki kilit taşına da ihtiyacın olacak. Ve şansa bak ki ilerideki mağarada bir tane var.
Isoke nanu.
Ama onu elde etmek benden daha çevik birine göre bir iş.
Ah, Ira.
Ne diyorsun? Kayıp anahtar. Kilit taşını bul. Büyük ihtimal bir şeyler bulduktan sonra bu beyefendi kuşun yanına geleceğiz ve o bize yardımcı olacak. Çok güzel ya tepkimeler. Ruh ışığı küresi. Eşyaları yükseltmek için kullanabiliriz. Düşmanlar da zarar görüyor böyle tuzaklardan. Ha. Keşke aşağıyı görebilsem. Bir enerji küresi buldun. Ori'nin enerjisini yenilemek için bunlardan topla. Eyvah. Kapının koruyucusu yenildi. Tabii ki de meşalemiz söndü.
Çok güzel ya. Tepkimeler çok güzel. Baksanıza suyun tepkimesine. Ya suyun tepkimesine bakın bakın. Dikkat edin. Çok güzel ya. Eyvah. Kilit taşı bulduk. Tamam. Daha doğrusu bir tane bulabildik.
Oh, yotonanu.
Ya dönmüşsün.
Oh, ira.
Ve şu gördüğün bir kilit taşı mı?
Onog mi ira.
İşte zahmetlerin için bir tane daha. Sözümün eğri bir kuşum ha?
Eza uji.
Artık Niven'ın kayıp arkalarında gezinmene devam edebilirim.
No.
Daha fazlasını kaybetmeden önce.
Ane nuzan.
Sen de <laughs> her ne yapıyorsan ona. Her ne yapıyorsan ona devam edebilirsin. İyi şanslar. Çok güzel, çok güzel. Eyvah, o ne öyle? Kapılar birinci oyunda da vardı. Keşke farklı bir mekanik koysalarmış. Eyvah. Kaç kaç kaç. Çok güzel ya. Harika.
Öldük. Ben bunu geçemeyeceğim, anlaşıldı. Bir kez daha deneyeceğim. No translation mı? Anlamadım. İlginç. Evet efendim, oyunumuz böyle. Harika bir yapım ile yine karşı karşıyayız. Gerçekten bir masalın içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Özellikle az önce gerçekten büyük bir keyif aldım. Şu arka plan, konsept tasarımları, her şey özenle hazırlanmış. Hani oyunun aşkla yapıldığı her haliyle belli. Hani gören bir göz için ve kalp için bunu açıklamama gerek yok galiba. Kadim bir ışık uyandırılırken <clears throat> Naru ve Gumo da geceyle uğraştı.
Ruh sırtı, yeni bir yetenek elde ettin. V R tuşlarına atamak için Q tuşuna basılı tut. Ha. <laughs> Şimdi kullan, görmek istiyoruz diye. Ça. Mükemmel ya. Ya şu vuruş hissi. Animasyonlar. Harika ya. Evet efendim, kendinize iyi bakın. Bu muhteşem başyapıtla sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni ilk bakışlarla karşınızda olacağım. Sadece size layık olanlarla karşınızda olacağım. Yoksa ben de biliyorum her yeni çıkan oyunu kanalımıza yüklemeyi. Ama biliyorsunuz bizim bir kuralımız var. Bağımsız ve sadece güzel olanlar. Tıpkı sizler gibi. Görüşürüz efendim. Hoşça kalın.